Bu da hamur yoğurma aparatı. Hemen Burhan, bunun şekli neye benziyor?
E, zikzak gibi.
Yani evet, biz öyle diyelim. Hamur yoğurma aparatı var arkadaşlar. Böyle e, bir parmak hayal edin, görme engelli arkadaşlarımız için söylüyorum. Biraz böyle içeriye dönük bir yoğurma aparatı var. İçerisinden üç tane aparat çıktı. Aslında daha fazla aparatları var. Onlar ücretli. İçerisinden bunlar çıktı. Bu da çırpma aparatı.
Balon çırpıcı.
Evet, balon çırpıcı diyorlar buna. Balona benziyor zaten.
Evet.
Böyle etrafına teller ee, örgülemişler. Teller var böyle. Bunu birazdan takacağım içerisine. Bir tane daha var. Hemen bu da çiğ köfte aparatı. Bu nasıl betimlesem? <laughs> Bu da e,
Yaprak şeklinde.
yani şey, bir şeye benzetemedim ama.
Yani şeyi yaprak şeklinde.
Yani böyle çay atlığı olur hani arkadaşlar. Nihaleye benziyor. Evet ya Burhan, değil mi? Çay atlığı gibi bir şey. Ee, bu da çiğ köfte yoğuruyor. İçli köfte hamuru yoğuruyor. Üç tane aparatı var içerisinde arkadaşlar. Şöyle hemen koyayım. Şunu bir takayım içerisine. Burhan, ben de daha önce bir defa arkadaşlar e, kek yaptık Burhan'la beraber. Şöyle biraz zor takılıyor. Heh. Şöyle taktım arkadaşlar. Aslında zor da değil, kolay. Hani eli alışana kolay. Şöyle içerisinde bu e, kek çırpıyor. İşte yumurta köpürtmek için, krem şanti köpürtmek için. Bir defa kek yaptık. Çok güzel oldu. Başarılıydı yani. Bunu içerisinden alayım da bir çalıştırmasını göstereyim Burhan. Öyle bir sıkıntı olmaz herhalde, değil mi?
Yok, içine şey yap. E, kapat. İçine kapat, öyle çalıştır.
Yani bu dursun mu içinde?
Evet.
Ha diyorsun. Tamam. Bunu tekrar aşağı indirecektik değil mi?
Evet. Evet. Yukarıdan bastırıyorsun, aşağı iniyor. Düğmesiyle beraber. Tamam.
Tamam. İndi arkadaşlar. Şunu da koyayım ki ne olur olmaz.